Hoş geldiniz. Daha önce topraklama nedir, topraklama çeşitleri nelerdir diye bir video çekmiştim. Fakat o videoda işletme topraklamasından bahsedeceğim sırada bunu başka bir videoda detaylıca anlatacağımı söylemiştim. İşte o video bu video oluyor. Bu videoda T T, T N ve I T şebekelerden detaylıca bahsederek birbirlerine göre dezavantaj ve avantajlarını anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin hemen videoya geçelim. Şebeke topraklama çeşitlerini bir AutoCAD sunumu üzerinden size anlatmak istiyorum. Burada üç ana çeşidi görüyoruz. T T, T N ve I T olmak üzere. Tabi T N de kendi içinde ayrıca üçe ayrılıyor. Ve T N sistemini ben yeşile boyadım. Çünkü meslektaş büyüklerim bu sistemi öneriyorlar. Neden bunu öneriyorlar? T T sisteme göre avantajları nelerdir? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Ama önce bu harflerin ne olduğunu bir hızlıca anlayalım. İki harf olduğuna göre bunların manaları birbirinden farklı olsa gerek. İlk harfe bakacak olursak, ilk harf akım kaynağının topraklanma durumunu, yani trafonun sekonder noktasının durumunu belirtiyor. Eğer bu harf T harfi ise doğrudan toprağa bağlı demektir. Eğer I ise isolated manasında, yani aktif kısımlar topraktan yalıtılmış demek. E bu ne demek? Hemen anlayalım bir görsel üzerinden. Burada bir trafo görseli var, yani sembolize edilmiş. Yıldız noktasına baktığımızda earthing, yani toprağa direkt olarak bağlı olduğunu görüyoruz. Haliyle ilk harfimizin T olması gayet normal. Eğer I T sisteme bakarsak trafo yıldız noktasının toprakla irtibatlı olmadığını görüyoruz. Haliyle ilk harfimiz isolated. Bir de ikinci harfe bakalım. İkinci harf cihazların toprağa bağlantı durumunu belirtiyor. Yani tesisinizdeki, fabrikanızdaki, evinizdeki cihazlarınızın gövdesi toprağa nasıl bağlanmış? Nötrünüzle toprağınızın durumu nasıl? Bunları ifade ediyor. T harfi yine doğrudan toprağa bağlı demek. N harfi ise nötr hattı topraklanmış manasına geliyor. Hızlıca şu sistemlerin üzerinden bir geçelim bakalım. T T sistemine baktığımızda burada yıldız noktası toprağa bağlanmış, gövdesi de bir koruma iletkeni üzerinden toprağa bağlanmış gözüküyor. Burada bir arıza oluşması durumunda topraktan akım akarak yıldız noktasına gidecek. Devresini bu şekilde tamamlayacak. Yani burada yanlış bilinen bir diğer nokta, sanki bu toprağa bağlandığında akım toprağa akıyor ve yok oluyor gibi düşünülüyor. Tabii ki böyle bir şey yok. Elektrik akımı devresini tamamlamak zorunda burada. Topraktan devresini tamamlayarak trafonun yıldız noktasına gidecek. Tabii burada geçiş dirençleri var. Bunlar da önemli. Birazdan bunlarla ilgili küçük hesaplarda anlatacağım. T T sistem genel olarak bu şekilde ve ülkemizde en çok kullanılan sistemdir. T N C yani T N sistemi ve combined, birleştirilmiş manasında. Burada combined olan, birleştirilmiş olan nedir?
P E yani koruma iletkeni ve nötr iletkenidir. Bunlar burada tek bir iletken yapılmış. Bunun faydası zararı nedir bize? Eğer bu iletken koparsa bir şekilde bizim koruma iletkeni hattımız da kopmuş oluyor. Yani bunun kopması durumunda burada can kaybı, mal kaybı oluşması çok olağan ve tabii ki bunun bir de yerine tedarik edilmesiyle tekrar bir maliyete girişmiş oluyoruz. E onun dışında sizin fabrikanızda ekranlı kablolar kullanılıyorsa bu kablo yüzünden elektromanyetik uyumluluk sorunları yaşayacaksınız demektir. Bu sistem gerçekten akıl kârı bir sistem değil. Ha tabii bir de bu sistemde artık akım anahtarı da kullanamazsınız. Yani bir diğer adıyla kaçak akım rölesi. Ama artık akım anahtarı demek daha doğru bir tabir. Ben de yeni böyle demeye başladım zaten. Artık akım anahtarı ne işe yarıyordu? Burada eski videomuzdan izleyebilirsiniz. Ama kısaca fazla nötr arasında bir kaçak olduğunda bunu algılayıp kendi değerine göre hattı koruyordu. E burada fazla nötr arasındaki kaçak nereye gidecek? Koruma iletkenine. Ama koruma iletkeni de nötr iletkeniyle aynı iletken. O yüzden burada artık akım anahtarı kullanılamaz durumda. Aşağıda kendi notlarımı da aldım, bakalım. Pen kesiti faz kesitiyle aynı olmak zorunda. Tabii bir de bu var. Yani eğer sizin iletkeniniz bir yüz elli kesitinde ise pen iletkeniniz de bir yüz elli kesitinde olmak zorundadır combined sistemde. Ekranlı kabloda elektromanyetik uyumluluk sorunu yaratır. Bahsettik. Artık akım anahtarı kullanılamaz. Bundan da bahsettik. Ben bu sisteme şöyle bir çarpı atmak istiyorum. Çok bana mantıksız geliyor açıkçası. T N S, Separated, sistemlerin en güzeli. <laughs> Ayrılmış sistem. Ne ayrılmış? Nötr iletkeni ile koruma iletkeni birbirinden ayrılmış. Bu iletkenler ayrıldığında ne oluyor? Nötr iletkeni koptuğunda koruma iletkeni hala bağlı olarak kalıyor. Bu birinci avantaj. Bir diğer avantaj, koruma iletkeninin trafonun yıldız noktasına olan direnci çok az oluyor. Çünkü toprak üzerinden değil, direkt bir iletken üzerinden iletiliyor. E bu da ayrı bir avantaj. Aynı zamanda burada artık akım anahtarı da kullanabiliyorsunuz. Çünkü nötr ve koruma iletkeni birbirinden farklı iletkenler. Haliyle artık akım anahtarı da burada çalışır vaziyette. Bir de notlarıma bakalım. otuza üç buçuk şerit iletken. Evet, bu koruma iletkeni otuza üç buçuk şerit iletken olarak kullanılabilir. Nötr kopmasından da etkilenmez. Bundan bahsetmiştik. Gelelim T N C S sistemine. Aslında bu T N C S olarak yazılıyor. Böyle iki şekilde yazılmıyor. Ama ben rahatça anlayalım diye bu şekilde ayırdım. Çünkü bu kısmın sol tarafı direkt T N C sistem. Demin bahsettiğimiz gibi burada bir pen iletkeni var ve buradaki cihazlar T N C sistemde çalıştığı gibi çalışıyor. Sağ tarafı ise burada bir pano olduğunu varsayalım. Panodan sonra T N S sistemi gibi. Burada nötr iletkeni ile koruma iletkeni birbirinden ayrılıyor ve burası T N S sistemi gibi çalışıyor. Bunun üzerine anlatılacak çok bir şey yok zaten, bir öncekilerin aynısı. I T sistemine bakacak olursak bu aslında en karmaşık sistemlerden biri. Çünkü ne demiştik? Buradaki bir arıza durumunda bu topraktan trafonun yıldız noktasına akacak bir akım olmalıydı. E burada nasıl akacak? Yıldız noktası topraklı değil ki.
Ne olacak biliyor musunuz? Kapasitif bir etki olacak. Kapasitif etki ne demekti? İki iletken, bir yalıtkan varsa siz kapasitif etkiye maruz kalırsınız. Bu iletim hatlarında da gerçekleşiyordu. Bunu başka bir videoda da anlatmıştım. Yani bu alanda bir kapasite etkisi görülecek. Buradan da bir iki miliamperlik bir akım akmasına yol açacaktır. Bu sistem neden kullanılıyor? Çünkü bu sistemin sürekliliği diğerlerine göre çok daha fazla. Burada faz gövde arasında bir hata oluştuğunda bir iki miliamper bir akım akacağı için sistem çalışmaya devam edebilir. Bu sistemi izlemek için buraya ekstra bir cihaz takılır ve bu cihaz üzerinden sistem kontrol edilebilir. E tabi burada diyelim ki faz gövde arızası oldu. Burada da başka bir faz gövde arızası oldu. O zaman bunların ikisi de direkt toprağa bağlı olduğu için buradan çok büyük bir hata akımı akacaktır. Haliyle bu akım aktığında da koruma cihazları devreye girecektir. Yani bu aslında en az kesintiyle tasarlanan bir sistem. Zaten bu yüzden ameliyathanelerde, maden ocaklarında vesaire bu sistem kullanılıyor. Özel olarak kullanılan yerlerde yani sadece bu sistem var. Benim notlarıma bakarsak ameliyat odalarında, maden ocaklarında kullanılır. Tek gövde arızasında çalışmaya devam edebilir. Sağlık Bakanlığı hastanelerde zorunlu kılmıştır. Evet, yeni yapılan hastanelerin ameliyat odalarında bu sistem zaten zorunlu. Yalıtım izleme cihazı ile birlikte kullanılır. Bundan da bahsetmiştim. Ama bu cihaz ek maliyet getiriyor tabii bu sisteme. Sadece kapasitif etki olur, bir iki miliamperlik akım akar demiştik. Şimdi gelelim T T ve T N S sistemin avantaj ve dezavantajlarına. T T sisteme bakacak olursak burada yıldız noktasının toprağa geçiş direnci dağıtım firmaları tarafından iki ohm olarak söyleniyor. iki ohm olduğunu kabul edelim biz de. Kendi aygıtlarımızın toprağa geçiş direncinin de bir buçuk ohm olduğunu kabul edelim ki daha yüksek de olabilir aslında. Baktığımızda hata akımı oluştuğu durumda, yani burada faz gövde hata akımı oluşursa buradan buraya bir akım akacak demiştik. E bu akım üç buçuk ohm üzerinden akacak. Kaç volt? iki yüz otuz volt. iki yüz otuz bölü üç buçuk altmış beş nokta yedi amperlik bir akım akıyor demektir. E iyi aksın. Bundan bize ne yani, bu bizim neyimizi etkiliyor? İşte bu o kadar önemli bir şeyi etkiliyor ki hadi gelin buna bakalım. Daha önce Instagram kanalımda bu içeriği paylaşmıştım. Bu içeriğin başlığı on altı amper minyatür kesici, yani evimizdeki otomatik sigortalar kaç amperde devreyi açar? Eğer bunlar B tipi ise seksen amperde, C ise yüz altmış, D ise üç yüz yirmi amperde devreyi açıyor. Yani sıfır bir saniyeden önce devrenin açılmasını istiyorsanız, ki koruma için bu önemlidir, on altı amper seçtiyseniz B tipi on altı çarpı beşten seksen amperde devreyi açacağını görebiliyorsunuz. Tamam, burada diyelim ki B tipi seçtik ama zaten genelde evlerde C tipi seçiyorlar. Bu da çok yanlış bir uygulama. Ofislerde, priz linyelerinde, aydınlatma linyelerinde bu linyelerde B tipi seçilmesi lazım. Şimdi zaten B tipinin önemini göreceğiz. B tipi seksen amperde açıyor demiştik. Eğer buradan altmış beş amper geçiyorsa e demek ki ben burada bir hata oluştuğu takdirde koruma cihazımı çalıştıramıyorum bile. Yani sigorta daha bunun farkında değil. Bunu daha sonra daha uzun bir sürede açacak bu devreyi. E diyelim ki daha iyi bir sistem yaptık. Bunu bir ohm'a düşürdük. Ona bile baktığımızda yetmiş altı nokta yedi amper geçiyor. Yani siz bu topraklama direncini bir ohm'dan da aşağı çekeceksiniz ki B tipi on altı amper sigortanız açabilsin. Tabi evinizde de B tipi sigorta olacak. Yani bu sistem açıkçası korumada yetersiz kalıyor. E, evimizdeki sistem bu. Biz nasıl korunuyoruz? Artık akım anahtarlarıyla korunuyoruz aslında. Burada artık akım anahtarını bağladığımızda bir kaçak olduğu durumda artık akım anahtarı devreyi korumaya çalışıyor. Yani aslında artık akım anahtarına hayatımız bağlı demek oluyor burada. Çünkü sigortalar işlevini yeterince yerine getiremiyor. İşte bu yüzden T T sistem önerilmiyor. T N S sistemine bakarsak gül gibi bir sistem açıkçası. Buradaki koruma iletkeni yaklaşık sıfır virgül bir ohm, hatta daha düşük de olabilir. Koruma iletkeni sıfır virgül bir ohmsa, gerilim iki yüz otuz voltsa buradan iki bin üç yüz amperlik bir akım geçmeye çalışacak. E bu geçmeye çalıştığı an sigortamız anında devreyi koruyarak bu geçişi engelleyecektir. İşte bu yüzden T N S sistem öneriliyor. E tabi burada artık akım anahtarı da rahatça kullanılabiliyor. Çünkü nötr ve koruma iletkeni birbirinden ayrılmış durumda. İşte bu yüzden kısaca T N S sistemi öneriliyor ve T T sistem önerilmiyor. Sistemleri basitçe anlatabildiğimi umuyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.